Sona kadar gider çünkü bu bizim kültürümüz. Ayva pelveri, yani hazırlanışı gerçekten çok farklı, özel. Normalde mesela reçel şerbetle birlikte yapılır. Bu antik tarihiyle birçok medeniyete ev sahipliği yapmış büyülü bölge Kapadokya'daki bugünkü içeriğimizin konusu Kapadokya Avanos'ta doğanın içinde üç harika kahvaltı mekanını birlikte keşfedeceğiz. Ama bu sefer arka arkaya yüklemeyeceğim. Videoları anlatırken, lezzetleri tadarken kendimizi kaptırıyoruz. O yüzden uzun içerikler çıkıyor. O yüzden bu sefer videolarımızı YouTube'da bir, iki, üç şeklinde tek tek bulabilirsiniz. Hadi şimdi bu lezzetli mekanları birlikte keşfedelim. Avanos'ta doğanın içinde kendinizi dinlendireceğiniz, stresten uzak ve lezzetli mekanlar noktalarımızdan üçüncü yerdeyiz. Burası Kapadokya Organik Çiftlik Evi, kısaca Kapor. İnternette bu şekilde Google'da yerini ve internet sitesini bulabilirsiniz. Şimdi burası köy bağının içinde enfes yerlerden biri. Şimdi doğaçlama şekilde konuşurken masayı bir anda hazırladılar. Ben de pek bir şey demedim. Normalde ilk girişte hani hazırlanış aşamalarını da çekiyoruz ama doğaçlamayı her zaman daha çok severim. Gerçekten çok lezzetli bir kahvaltısı var. Yaklaşık otuz çeşit kahvaltı hazırlıyorlar. Ama ben bugün çok yiyerek gezdiğimiz için tadımlık kendi beğendiğim çeşitlerden hazırlayalım dedim. Dilediğiniz şekilde de burada hazırlıyorlar. Aynı zamanda burası bir çiftlik evi. Burada hem konaklayabilirsiniz, yazın arkadaki havuzumuzda yüzebilirsiniz, kahvaltınızı yapabilirsiniz. Ya da örnek veriyorum, hemen arkada domatesi, biberi toplayabilir, yumurtaları kendiniz alabilirsiniz. Yani bölgedeki tek olan, yani alameti farikası hem Turizm Bakanlığı'ndan hem Tarım Bakanlığı'ndan organik sertifikasına sahip tek yer diyebilirim. Hatta bu yönde Osman abi, yani mekanın sahibi, işletmecisi, böyle yerlerin çoğalmasını çok isterim diye kendisi de yani artmalı ki daha çok Kapadokya severin buraya gelmesini sağlayabiliriz diye vizyoner bir e, işletme sahibidir. Aynı zamanda Osman abi, hani ben siz beni şuradan hatırlarsınız. Gogoril maceramızın videosunu izleyenler hatırlar. Gogoril'i bana tavsiye eden Osman abi. Bir de bu işletme sahibinin şöyle bir özelliği var. Yani Osman abi çok bilgili. Aynı zamanda e, akademik olarak da bir kariyeri olan biri.
Bölgemizdeki şifalı su kaynakları ondan sorulur ve ileride nerede şifalı su var, birçok hastalığa iyi gelen, yani bu anlamda ben biraz sohbet ettiğimde böyle nasıl söyleyeyim bir şifacı gibi her konuda neyin neyle karışacağını, neyin neyle olacağını, yemekte bile hani mevsimsel olarak mesela patlıcan zamanı patlıcanları işte kendi yetiştirip daha sonra karışımını, örnek veriyorum, bu cevizle yersen vücuta şöyle bir faydası olur, bununla bu iyi karışır, vücut iyi enzimler gibi müthiş bilgili biri. Geldiğinizde yani sırf tanışmaya bile gelebilirsiniz. Birçok şey öğreneceksiniz. Buraya geldiğimde ben ceviz ağacının altında havuz manzaralı, zaten şu an köy bağının içindeyiz. Bence Köybağı Kapadokya'nın en yeşil, en güzel yerlerinden biri. Tabii ben de Avanos'ta olduğum için benim gönlümde duygusal olarak daha yakın hissediyorum. Köybağı'nda olan tek işletmeden biri. İlk mesela buraya açıldığında herkes çok şaşırmıştı. Acayip böyle, yani orada bu iş olur mu derken bu organik anlamda ya da doğanın içindeki mekanlar anlamında başarılı olmuş, bunu sürdürmüş ve örnek olmuş bir yerdeyiz. Yine söylediğim gibi geldiğinizde burada konaklayabilirsiniz, havuzuna gelebilirsiniz, kahvaltıya gelebilirsiniz. Bugün bizim konseptimiz kahvaltı ama burada ızgara yiyebilirsiniz, balık yiyebilirsiniz ya da dilediğiniz menüden diğer seçenekleri seçebilirsiniz. Aynı zamanda gelip bahçesinde, tarlasında, etrafında vakit geçirebilirsiniz. İnsan ceviz ağacının altına oturduğunda, hani öyle de bir laf var ya, ceviz ağacının altına insan oturduğunda kalkası gelmez diye. Gerçekten huzur doluyor. Burası oksijen anlamında çok temiz ve yüksek bir yer olduğu için, yani çok aşırı yüksek değil ama hani Avanos merkeze göre yüksekte tertemiz bir havası var. Zaten bizim buralar yine temizdir. Bir de mesela ben şunu anlatmak istiyorum aslında. Bir tane Fransız geliyor buraya. Kadın müthiş rahatsızlıklar geçiriyor. Kanser. Atıyorum, örnek veriyorum, midesinin yarısını almışlar. Kurtarmak adına bir sürü operasyon geçirmiş. İki günlüğüne buraya tatile geliyor. Burada yiyor, içiyor. Osman abim çok güzel et pişirir. Etle besledim diyor. Doğal, organik domatesten, biberden, diğer çeşitlerimizden yedi. Burada konakladı, burada vakit geçirdi ve dedi ki bu turist yani çok yemek yiyemiyormuş. Hem hastalığından dolayı hem kendi bünyesinden dolayı. O kadar çok yemiş içmiş ki hastalığından kurtulmuş. Yaklaşık buraya iki günlüğüne gelmiş. Ama o kadar sevmiş ki dokuz güne, on güne çıkarmış. Tam günlerde hata olabilir yani. Yani uzatmış tatilini, çok keyif almış, dinlenmiş, burada şarj olmuş. Daha sonra da hastalığı iyileşmiş. Yani burada gerçekten insanın, insanın hastalıkları iyileşir. Zaten söylediğim gibi Osman abimin bu yönde şifalı su, bir sürü makaleleri, hani bu anlamda araştırmaları, dediğim gibi akademik kariyeri olduğu için yani bu konulara ilgili. Hemen gelirim mesela ben konuşurken pat cevizleri elime ver, işte bu şuna buna falan bununla karıştır ye. Yani böyle ilgili ve meraklı biri. O yüzden bugün aslında burayı ben size genel olarak tanıtmak istedim.
Kahvaltı zaten söylediğim gibi yani bu yerde peynir, ekmek ye ki ben de çok severim biliyorsunuz, kahvaltıda olmazsa olmazım. Peynir, ekmek, domates yesek bile yani en güzel, en lezzetli yemeklerin kadar keyif alırsınız. Çünkü doğa çok güzel, yer çok güzel. Burada gerçekten büyük bir emek var. O yüzden hani burada siz dilediğiniz gibi otuz çeşitten bugün biz on beş belki yirmi çeşit masada görüyorsunuz. Özellikle tamam çömlek peynirimiz çok güzel. Ona diyecek yok. Ama onun kendi karışımları olur. Mesela o patlıcanlı karışımını biz yazın başında Gogoril'e gitmeden önce yemiştik. Müthiş olmuş kendine has bir el lezzetiyle. Acılısı, reçelleri, kendi karışımları çok güzeldir. Bir de Osman abigil burada hani bizim bu evimizde de Avanos ya da Kapadokyalıların sabah da yeriz. Kahvaltımızda olan kara üzümümüz gerçekten bizim için önemlidir. Kahvaltıda mesela e, pek üzüm konmaz. Tamam, karpuz falan genelde şey oluyor ama bizim Avanos'umuza, köy bağımıza uygun bir yemek çeşidi olduğu için sabah, öğle, akşam dileyen şarabını yapar, dileyen pekmezini yapar. Dileyen, bu arada Osman abi çok iyi şaraplar da hazırlıyor. Yani burada yani ondan da anlar. Tabii e, ağırlıklı olarak satmaktan ziyade yani nadir ya, nadir olarak veriyor. Çok iyi anlar. Yani alanım sirkedir der bazen. Çok bilgili biridir. Yani onu anlatmak istiyorum ben size. Kahvaltıda üzümü burada tadarsınız. İşte e, o sene hangi bağda üzüm yetiştiyse o üzümü tadarsınız. Kara üzüm buludu, işte banna üzümü, banna üzümü deriz biz. Parmak üzümü demeyiz. Banna üzümü, İzmir üzümü de yetişir. Yani çekirdeksi olanlar. Kesin buraya geldiğinizde kahvaltıda üzümü görürsünüz. Şimdi ben şöyle müsaadenizle önce biliyorsunuz acılıyı çok severim. Buranın acılısını da her yerin kendine has bir acılı lezzeti var. Burayı da müsaadenizle tadıyorum. Mesela diğer yerlerden yediğim acılılara göre daha böyle e, içerisinde galiba salçadan karışma bir oran var. Bu anlamda e, her yerin söylediğim gibi kendine ait bir lezzeti oluyor. Bir el lezzeti oluyor. Bu anlamda gayet başarılı. Yine benim olmazsa olmazım kahvaltıda çömlek peynirimle şöyle devam edelim.
Bugün üç ayrı yerde çömlek peyniri yedik. Bu arada videoları tek tek yayınlayacağım. Şu an eğer bunu izliyorsanız bu üç numaralı videomuz olacak. Diğer yerleri normalde bir videoda yayınlıyordum. Çektiğimiz sıraya göre de yayınlıyoruz. Herhangi bir lezzet sıralaması olarak algılamayın. Üçünde de ayrı ayrı çömlek yedik ve hepsinin tadı lezzeti farklı. Yani normalde hani değil mi? Çünkü peynirin yağ oranı, çömlek, el lezzeti, buna benzer her şey farklı farklı. Bu da çok farklı bir tarzda olmuş. Mesela daha böyle biz hıkırdak deriz. Aynı onun gibi gözüküyor. Çok lezzetli gözüküyor yine aynı zamanda benim için. Ee, ve tadı gerçekten başarılı. Buraya gelip tattığınızda bunu anlayacaksınız, hissedeceksiniz. Şimdi hemen ardından da bir tuzlu bir tatlı güzel olur. İkisinin lezzetini daha iyi analiz ederiz. Asıl alameti farikalarından biri ayva pelveri. Mesela her evde bir tane ayva ağacı bulunur. Bizim kendi evimizde de var. Hatta mesela o ayva toplanmaz. Kendi düşünce olduğu gibi bakılır. Ama aslında bizim dedemin, babamın, böyle eskinin adamının e, bir ayvada kıstası şudur. Kırağa düşmeden ayva olmaz derler. Bizim de ayvamız biraz daha farklıdır böyle hani e, şekil şemali olarak ama yerken yormaz sizi. Yani bazı ayvaları yerken böyle yarısı yorar ağzımızı. Daha yoğundur yani. Hem lifleri yoğundur hem ayvanın tadı yoğundur. Bizi yorar ama Avanos'un ayvası bir tık farklı olur. Yediğinizde anlarsınız. Sırf Avanos'ta olduğum için anlatmıyorum. Yani samimiyetle söylüyorum. Bu ayva pelveri biliyorsunuz az önce de bahsettiğimiz gibi bölgemiz üzümümüzle meşhur olduğu için pekmez yapıldıktan sonra ayva pelveri hazırlanır. Pekmez ve çeşitlerini Avanoslar, Kapadokyalar gerçekten iyi yönetir. Kışlıklarını, yazlıklarını yani devamlı olarak birçok kültürümüzde, birçok şehrimizde de aynı. Yine bu, yani burada bu iş ölmedi, hala devam ediyor. Umarım sona kadar gider çünkü bu bizim kültürümüz. Ayva pelveri yani hazırlanışı gerçekten çok farklı, özel. Normalde mesela reçel şerbetle birlikte yapılır. Bu pekmez ve ayva ile birlikte yapılmış bir pelver, bir reçel diyebiliriz. Şimdi müsaadenizle ayva pelverini bir tadayım. Gerçekten çok farklı bir lezzet.
Harika bir tatlı diyebilirim. Yani şu, yani zaten yenir. Böyle reçel gibi hani çok böyle akışkan bir kıvamı olmuyor. İster istemez pekmez artı bir şeyle hazırlandığı için daha da koyulaşıyor. Çok lezzetli olmuş. Burada şu an köpekleri geziyor aşağıda ve çok insan canlıları. Hani köpek fobisi olan insan bile burada çok rahat eder. Hani bizi ilk kez tanımalarına rağmen, yani ilk kez dediğim üç ayda bir görmelerine rağmen çok sevecen hayvanları var. Çünkü burası bir çiftlik. Arkada tavuklar, önde domates, biber, soğan ya da ne ekiyorsak onlar. Arkada havuzumuz. Konaklamak isteyenler için otelim, otelimiz, odalarımız yaklaşık on bir odaları var. Yine arka tarafta canlı müzik salonları var. Hani akşamları da buraya gelip eğlenip birçok yemeğini yiyebilirsiniz. Şimdi şöyle kapanışı da Avanos'un üzümleriyle devam edelim. Şimdi çeşitleri anlattık. Hani ben R K S motosiklet videomda da diyordum ya, işte özellikleri anlatıyorum. İşte şu beygir, şu C C, şöyle falan. Rahmetli Barkın Bayoğlu da diyor ki ya diyor az önce diyor saydım anlattım diyor. Asıl iş hissiyat diyor. Yani burada evet lezzetli, çok güzel. Zaten beğendiğim yerleri çekiyorum. Ama buranın asıl olayı gerçekten tam anlamıyla doğanın içindesiniz. Köy bağının tam göbeğinde harika bir yer. Ne yerseniz yiyin. Burada hepsinden keyif alacak. Şehrin, işin, hayatın stresinden uzaklaşacaksınız. Dinleneceksiniz. Ve emin olun karnınız iyi doyacak ve lezzetli yemekler yiyeceksiniz. Her çeşidini, sadece kahvaltı için söylemiyorum. Ve kapanışı da Avanos üzümleriyle kapatmak istiyorum. Şöyle iki tane aldım. Hemen iki tane daha koparayım. Bir kara bir beyaz yapalım. Ben üzüm seven biriyim. Çocukken çekirdeklerini sevmezdim. Onları yemezdim. Ama üzümün e, çekirdeğiyle yenmesi gerektiği hakkında zaten bir sürü bir açıklama var. Kendimi alıştırdım. Çok güzel bir aroma oluyor. Fazla tadını alıyor. İşte üzüm tekrar çekirdeğin o e, tadını alıp harika bir karışım oluyor. Kesinlikle Avanos üzümünü de burada tadabilirsiniz. Yani geldiğinizde o sezonun üzümünü doğrudan görebilirsiniz. Şimdi başka söze gerek yok. Söylediğim gibi yeri öğrendiniz. Osman abi bir katarak ameliyatı geçirdi. O yüzden bugün videoda bize katılamıyor. Aslında çok istemişti. Ona da buradan geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Yeri öğrendiniz. Osman abi de geldiğinizde tanışırsınız. Harika köy bağındaki Kapadokya Organik Çiftliği'ni ya da Kapor'u gelmenizi, bu lezzetleri tatmayı ya da bu mekanı görmeyi tavsiye ediyorum. Hoşça kalın.
Evet, bu lezzetli yerleri birlikte keşfettik. Harika manzaraları, harika lezzetleri ile birlikte tadım yaptık. Burası Kapadokya, ben Erkaya YURTYAPAN. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.